Gerekli istişareler yapıldı. İşlenen suçların ağırlığı tartıldı. Börü Bey ve Sayra Hatun'la ilgili karar kesinleşti. Sorumluluğu altındaki vazife mevkini terk ettiği ve bu suretle kayıp vererek birliğinin dağılmasına sebep olduğu için Börü Bey'in başı vurularak idamına hükmedilmiştir.
Sultan Hazretleri, Börü ne yaptıysa hamiyetinden yaptı. Bu hüküm insafa, izana sığmaz.
Sayra Hatun Kerek'te yardım etti bize. Ben vefa borcumuzu ödemeye gittim oraya. Usulüm yanlış olabilir. Lakin ben hainlik etmedim. Böyle bir ceza ancak bir haine yaraşır.
Verilen vazifeyi bir hakkın yerine getirmemek hainlikle eşdeğerdir benim için. Bu ilk değil Börü. Harimde olanlar malum. Seni artık affedemem.
Sultanım yapmayın. Sultanım yapmayın. Yalvarıyorum, kıymayın Börü'ye sultanım, yalvarıyorum. Bunu değil, beni cezalandırın lütfen.
Sen de en yakın Frenk iline sürgün edileceksin. Kahire ve Şam başta olmak üzere hükmüm altındaki bütün Müslüman illerine girmen ömür boyu yasaklandı.
Sayra'nın ne suçu var? Onu neden cezalandırırsın?
Bir çiçekle bahar olmaz. Bu hatunun geçmişte işlediği cürümler herkes tarafından ayan. Onu daha fazla burada tutamam.
Bu mu senin adalet anlayışın? Orada kaçırılan Şemsi Hatun olsaydı yerinde durabilecek miydin?
Ağzından çıkanı kulağın duysun. O benim zevcem. Bu hatun senin neyin olur? Farazi sözlere lüzum yok. Mühim olan netice. Ortada onlarca şehit var.
Bir de üstüne öz kardeşinin canına kıyınca eline ne geçecek?
Adalet, adalet yerini bulacak. Bu uğurda kardeşine dahi merhamet etmeyen sultanımızın hükmü dost, düşman herkese misal olacak.
Sultanım,
Börü Bey gibi mücahitler kolay yetişmez. Onu böyle alelacele ölüme gönderemezsiniz.
Onun kadar bizim de hatamız var. Bunun bedelini Börü'nün tek başına ödemesi adaletli olmaz.
Kimseye kanaatini sormadım. Hüküm belli. İnfaz edilecek. Yatırın başını. Hele sultanım, biz ne ederik? Yatırın dedim.
Arka arkaya kaleleri fethedince enaniyeti mi kabardı? Kalbin katılaşmış senin. Öz kardeşine zulmetmekten çekinmezsin.
Daha fazla konuşturmayın.
Sultanım Allah aşkına. Tekrar düşünün.
Düşünecek bir şey yok.